Çok şükür Burak Pazar yerinde hizmete başlandı. Gazikent çok geniş bir alan. Burada büyük bir pazar yerimiz var. Ancak mahalle genişleyip Burak Mahallesi Belkıs'a doğru ilerleyince şu anda eski çöplük alanı dediğimiz Belkıs'ın uzantısı olan Araban yolunun üzerindeki bölge de dahil olmak üzere çok yoğun bir konut faaliyeti başladı. Bu bölgenin ihtiyacı olan pazar yerini muhtarımız bize ilettiğinde yer arayışına girmiştik. Tabii gönül isterdi ki daha erken bir sürede bitirelim ama arazinin mahkemeyle ilgili sıkıntıları vardı. Çok şükür onların hepsi çözüldü. Bugün vatandaşımız burada rahatlıkla alışverişini yapabiliyor. Biz de mümkün olduğu kadar hizmeti vatandaşın ayağına götürmek adına daha kısa mesafelerde ihtiyaçlarını görebilecek. Burada etrafında hem pazarcıların otoparkları, hem vatandaşın otoparkı, hem zabıta kontrol noktası, V C'leriyle, mescidiyle nitelikli bir alanı hizmete sunduk. Yeni yönetmelikle birlikte zaten pazar yerlerinde girişlerin kontrolü açısından aynı zamanda güvenlik kameralarıyla, ses düzeniyle buranın kontrolü söz konusu. Güvenli bir şekilde vatandaşlarımızın hem kışın yağmurdan korunabilecek şekilde, yazın da güneşten korunabilecek şekilde çelik çatılı sistemle yapmış olduğumuz bu pazar yerlerini milletimizin hizmetine sunmaya devam ediyoruz. Planlama dahilinde ayrıca ihtiyaç duyulan noktalarda da yapmaya devam edeceğiz.
Pazar yeri eksiğimiz vardı. Sağ olsunlar, ilettik başkanımıza, hemen ilgilendiler. Bugün gördüğünüz gibi açılışı yaptık. Yavaş yavaş daha insanlar duymaz. Duydu ona iyi olacak inşallah. Murat Başkanımıza, Rıdvan Başkanımızdan Allah razı olsun. Çok sağ olsunlar.
Öncelikle Sayın Rıdvan Fadıloğlu Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Böyle bir imkanı bizlere sunduğu için. Yani vatandaşlarımıza bu bir hizmettir. Zaten e, Sayın Başkanımız hizmet konusunda bence benim kendi görüşüm e, en üst seviyede bir e, kişidir. Öncelikle kendisine çok teşekkür ediyoruz bu konuda. Allah razı olsun diyelim. Hayırlısı olsun inşallah. Vatandaş için de bizim için de.
E, elimizden geldiğince sosyal mesafeye uygun bir şekilde, yani maskeli bir şekilde e, hizmet vermeye devam edeceğiz. Vatandaşlarımızı e, ihtiyaçlarını tedarik etmek konusunda elimizden geleni yapacağız. Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.
Ben de sağ olsunlar başkanım yardımcı oldu. Burada kendime küçük bir yer açtım. Ee, sosyal mesafemizi koruyoruz. Ee, elimizden geleni yapıyoruz müşterilerimiz ile. Ee, bu şekilde çok teşekkür ediyoruz kendisine. Ee, bize böyle bir imkan sağladığı için, böyle bir yer verdiği için. Ondan dolayı çok mutluyuz. Devletimiz sağ olsun diyoruz.